Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Nisan ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Taşınma, yer değişikliği size kısmetli, uğurlu gelecek. Bir süredir beri hayalini kurduğunuz bir şey konusunda önünüzde engeller var ama bu engeller aşılacak. O yüzden 2 ay kadar daha mücadele edeceğinizi söyleyebiliriz. Ama bu önümüzdeki 2 hafta içerisindeki süreçte özellikle aile, kan bağındaki olan bir kadınla ilgili bir yüzleşme, bir kendinizi ifade edip bir nevi savunmak durumunda kalacaksınız. Ya savunacaksınız ya da arkanızı dönüp gideceksiniz. Burada tercih yapmak konusunda kalacaksınız. Aslında bir nevi geçmiş defterlerin kapanması anlamına da gelecek. Evinizin, yuvanızın bereketli olması, bu dönem yuvanızla ilgili sevineceğiniz 3 tane müjdeli haberinizin olması durumu var. Ve bu konuda önünüzdeki süreçte size 9 rakamı ile ilgili büyük bir kısmetin maddi anlamda bir desteğin de gelmesi gözüküyor. Evinizin, hanenizin içerisinde aydınlığa çıkacağınız veya çıktığınız bir konuyla ilgili de 4 farklı yerden gelecek olan kısmetiniz yüzünüzü güldürecek olarak gözüküyor. Bugünlerde 3 kişiyle bir araya gelip bir durum değerlendirmesi yapacaksınız ama bu durum değerlendirmesinde karşınızdaki kişiler için ne kadar güvenebileceğiniz ya da onlara ne kadar sırrınızı anlatabileceğiniz konusunda da artık eskisi gibi belli bir mesafeyi korumak zorunda kaldığınızın farkında olacaksınız. Ne insanlara eskisi gibi güvenebiliyorum ne de sırrımı anlatabiliyorum dediğiniz noktadasınız. Ve bu dönem kendinizin aslında içindeki bulunduğu değişim sürecinden hangi durumlara geldiğinin de farkına varacaksınız. Uzun bir yolculuk var. Bu yolculuğu biraz zorlanarak yapacaksınız. Daha doğrusu gitmek istemeseniz de gitmek durumunda kalabilirsiniz. Çünkü ya bir para alışverişi ya iş konusuyla ilgili bir süreçten dolayı bu durumun içerisinde yer almak zorunda kalacaksınız. Balığınız, kısmetiniz var. Kendi küllerinizden doğacaksınız. Fil çıkmış, evinizin bereketlenmesi ya da evle ilgili bir kısmetinizin artması durumuna gelen bir süreç yaşayacaksınız. Korkularınızdan kurtuluyorsunuz. Çünkü korkularınız artık sizi ele geçirmek yerine size güç kuvvet vermesi ya da sizin için büyük bir fırsat yaşatması durumuna gelecek.
Atınız çıkmış, muradınıza eriyorsunuz. Burada gül gibi daha öncesinde umutlarınızın olduğu ama bir türlü olmadığını düşündüğünüz bir niyetinizin gerçekleşmesi durumu var. Bu son anda biraz hani doğum sancısı gibi veya bazı şeyleri son dakika elinize geçer ya, buna benzer bir durumla elinize geçecek gözüküyor. Ve sizin için de hayalini kurmakta bile zorlandığınız bir olayın gerçekleşmesine sebebiyet verecek. Kalbinizin ferahladığı, artık eskisi kadar korkularınızın olmadığı, sanki üzerinizdeki yorgunluk veya sıkıntılardan kurtulup da kendi hayatınızla ilgili verdiğiniz kararların keyfini çıkarıyorsunuz diyelim. Bir süredir beri yaptığınız, özellikle son 3 haftadır beri yaşadığınız süreci yorgunluğu omuzlarınızda ama bu yorgunluk artık bitiyor. Çünkü siz ferahlığa çıkıyorsunuz gözüküyor. İki ayrı yerden gelecek olan küçük küçük kısmetler sizin aslında bir nevi parasal anlamda sürekli giriş çıkışlar yapacağınızı ve bir denge kurmak için biraz zorlansanız da birikim yaparak burayı hani günü gelmeden bazı şeyleri hesaplayarak bir bütçe oluşturarak buradan planlı bir şekilde çıkabileceğinizi gösteriyor. Yapmak istedikleriniz konusunda kader sizi hem destekliyor hem de bir taraftan dersini veriyor diyelim. Bu derslerin özellikle aile, kan bağındaki ilişkilerle ilgili, özellikle hani hem sizin hem eşten tarafa aile bağları ile ilgili nazara geleceksiniz, bu bir. Birbirinize olan bağlılığınızla ilgili nazarı yaşayacaksınız. Bir de ikinci bir durum daha var. Maddiyat anlamında da kısa sürede toparlanmanız insanların gözlerine batacak. Bu konulardan dolayı zorlanacaksınız. Kendi korkularınızla yüzleşeceksiniz. Neyi korkuyorsanız onu yaşayabilirsiniz ki bu dönem sağlık konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle üst solunum yolları enfeksiyonları, gribal enfeksiyonlar konusunda zorlu bir süreç geçireceksiniz. Zaten ortalıkta salgın var. Bu dönem bu konularda hassasiyetiniz daha da fazlalaşabilir. Dikkatli olmakta fayda var. 4 farklı konu, hatta 5 farklı konu var bu dönem gündeminizde. İki tanesi aileyle ilgili süreçte hem kendi aileniz hem eşinizin ailesi ya da sevdiğiniz kişinin ailesiyle ilgili bağlantılı bir süreciniz var. Burada biraz zorlanacaksınız ama arkasından güçlü bir şekilde çıkacaksınız. Bu güçlü şekilde çıkmanın bir de şu yolu var. Hem düşman kazanacaksınız hem dost kazanacaksınız ya da bunun her ikisinin yolları veya rolleri belli olacak insanlarla görüşeceksiniz gözüküyor. 7 rakamı sizin için önemli olacak. İsminde M harfi olan bir kişiden maddiyat konusunda bir görüşme var ve bu görüşmenin arkasından size M veya H harfi, bu kişinin size bir iş konusunda teklifi olacak ve bu iş teklifinde ama kafanız karışacak. Hem daha öncesinde hayal ettiğiniz ama şu anki şartlarınızla çok da uyum sağlamayan bir sürece giriş yapıp yapmama konusunda kararsız kalacaksınız. Eğer giriş yaparsanız belli zorlanmalar yaşayacaksınız 1-1,5 ay ama sonrasında iyi olacak. Giriş yapmazsanız da hani aklınızda kalacak, keşke diyebilirsiniz ama sizin için çok da büyük bir kayıp olmayacak diyebilirim. Yakın çevrenizde özellikle çocuklarla ilgili ya da ailenin küçük bireyleriyle ilgili hastalık süreçleri var. O yüzden bu dönem sıkıntılı süreçlere dikkat edin. Hastane hastalıklarla ilgili çok uğraşacaksınız. Bağışıklık sisteminizi güçlendirip bu konuda tedbir alabilirsiniz. Veya koruma faktörlerinizi daha da çoğaltabilirsiniz bu konuda tedbirleriniz her neyse. Çünkü bu dönem bu konuda size uyarı veriyor gözüküyor. Beyninizden geçen ama uygulayamadım dediğiniz bir olayın hızlıca uygulanması var. Bir şeyin alım satımı, bir araç alım satımı ile ilgili gündeminiz olacak. Dışarıdan bir destekle bunu hızlıca çözeceksiniz. Dikdörtgen şeklinde bir alan çıkmış. Bu alanın içerisinde dışarıdan gelmesi gereken bir tehlike var ama siz kendi koruma kalkanınızı çalıştırıyorsunuz. Yani aslında bir nevi tedbirinizi almışsınız. Size gelecek olan zararın dışarıda kaldığını, sizi etkilemediğini de bu gelişim sürecinizin sonucunda öğrenmiş olacaksınız. Değişim diyorduk ya, bu değişimin somut halini göreceksiniz gözüküyor. Kartal çıkmış, devlet kapısında bir insanla ilgili bir gücünüzün olması. Bu karşınızda size sıkıntı yaratacak olan bir kişinin çabalaması ama sizin buna rağmen gücünüzün ortaya koymanız anlamına geliyor. Güneş gibi parlayacaksınız. İki farklı konuyla ilgili güç kazanacaksınız. İnsanlar sizin artık enerjinizin yükseldiğini, gücünüzün farklılaştığını, kendinizle ne kadar mutlu olduğunuzun farkına vardıklarında hem nazar etkisini çoğaltacaklar ama bir taraftan da sizin etki alanınıza girecekler. O yüzden bu dönem İletişim konusunda gücünüzün, kuvvetinizin sınırlarına siz bile şaşıracaksınız. İkna kabiliyetinizin çok yüksek olduğunun farkına varacaksınız. Bunu hem aile içerisinde hem de iş çevresinde kullanacaksınız gözüküyor. Yurt dışı ile ilgili bir eğitim seminerine katılma veya bu konularda önünüze gelecek olan iki fırsat var, değerlendireceksiniz gözüküyor. Konuşmalar, dedikodular, gündemin maddesi, ana maddesi siz olacaksınız. Ama sizin başarılarınız yanında mutluluğunuz, sevinciniz, huzurunuz, etrafınızdaki insanların sizin ne kadar iyi insan olduğunuzu anlattıklarıyla dedikodularla maruz kalacaksınız. Tabii bunun alt metninde aslında bir taraftan sizinle düşman olmak istemediklerinde farkına varacaksınız gözüküyor.
Şimdi güç kuvvet kazanıyorsunuz. Bir cenazeniz var. Bu cenaze ne çok üzülebileceğiniz birisi ne de çok sevinebileceğiniz birisi ama kan bağından birisinden bahsediyoruz. Şimdi ben bunları söyleyince felaket tellalı diyorsunuz bana. Haklısınız. Öyle de olabilirim. Ama burada bu cenazeden büyük bir miras kalması da sizin gündeminiz olacak. Bu miras tartışmalı bir şekilde ve mahkemelik yola gitmeden çözülmeyecek bu arada. O yüzden süreç uzun ama düşman kazanma konusunu da, yani aslında biz bugüne kadar güvendiğimiz kişileri düşman mıymış konusunda sordurur size. Küllerinizden doğuyorsunuz. Bir roket şeklinde çıkmış yükselişiniz, özellikle maddiyat anlamında yükselişiniz çok hızlı olacak. Kafanızdaki soru işaretleri, korkularla ilgili soru işaretlerinden artık kurtuluyorsunuz. Artık korkacak bir şeyim kalmadı. Hani daha kötü ne olabilir ki sorusunun yerine ne gelirse ben hepsiyle baş edebilirim cümlesine geçiş yapmışsınız. 3 tane maddiyat anlamında varlık girişi gözüküyor ve bunlar miras yoluyla söz konusu olacak ya da bu miras yoluyla gelecek olan 3 farklı malzemeden ya da miras parçasından para girişi olarak söyleyebiliriz. Nazar çok fazla etkili olacak. Yıldızınız düşük olmadığı için bilinçaltı rüyalar ya da kabuslarla uğraşabilirsiniz. Bu gücünüzün daha fazla arttığını ve insanların da sizin üzerinize daha çok dikkat çektiğini farkına varmanız için. Kafanızın içerisinde çok çeşitli düşünceler var. Düşünce dağınıklığı yaşayacaksınız. Yaptığınız şeyleri unutabilirsiniz. Dalgınlık verebilir. Hatta hani mutfaktan salona gelene kadar ne yapacağınızı unutabilirsiniz. Bunlarla ilgili belki vitamin takviyeleri almanız gerekiyor diyorum ya, bu dönem sağlık konusu sizin gündeminizde olacak. Ama bu kötü anlamda değil. Kendinizi toparlamanız anlamında gözüküyor. Fakat şu var. Düşüncelerinizdeki olayların gerçekleşebilmesi için bakın atınız şahlanmış. Bu anlamda maddiyat anlamında ulaşmak istediğiniz yere ya da niyetiniz her neyse ona da ulaşacağınız adımlar atılacak gözüküyor. 3 tane farklı farklı dileğiniz var. Zaman gösteriyor ve bunların üçüyle ilgili de özellikle şurada hani küçük bir müdahale, küçük bir başvuru bunları elde etmeniz için yeterli gelecek arkadaşlar. Evet, bu dönem kafanızdaki soru işaretlerinden birincisi. Bu yıl içerisinde yeni bir kapının açılması, yeni bir başlangıç yapılması var ve siz bu kısmetin başlangıcını bu ayın içerisinde yapacaksınız. Bunun gerisi devamı kısmeti büyük bir şekilde gelecek. Özellikle işiniz, kariyeriniz için değişikliği yapmanızı tavsiye ederim. İkinci sorunuz.
Sorunuzla ilgili bazı şeylerde doğrularınız var, bazılarında yanlışlarınız var ama bu dönem hani iyi niyetle kaybettiğiniz ya da işte akrabamdır, sevdiğim kişidir, bana bunu yapmaz dediğiniz şeylerle ilgili hayal kırıklıklarınız var ama ben yine de bildiğim yoldan, doğru yoldan gideceğim dediğiniz nokta var. Sizin fıtratınız değişmez arkadaşlar. Ama yaptığınız şeyde tedbir almayı öğrenmeniz gerekiyor. Üçüncüsü, hayatınızda 3'ü 13'ü tarihlerinde bu dönem özellikle beklediğiniz niyet neyse o tarihlerde gerçekleşeceğini ve sizin bakış açınızın yanında bir başka bakış açısının da gelebileceğini ve bu yeni bakış açısını daha olumlu elde edeceğinizi gösteriyor. Aşk konusunda maddi ve manevi anlamda zenginleşme, varlığınızın veya hayatınızdaki ilişkinin size iyi gelmesi durumu var. Ve bu konuyla ilgili kısa vadede artık kısmetinizin bollaşması, hayatınızdaki ilişkinin size yeni kapılar açmasını da sağlayacağını gösteriyor. Mücadele ettiğiniz ilişkinizle ilgili eğer kurtarma niyetindeyseniz bu konuda başaracağınızı söylüyor. Eğer yeni bir başlangıçsa bu başlangıcın size hem statü hem de mutluluk getireceğini söyleyebiliriz. Var olan ilişkiyi de daha bir üst adıma taşır ama mutluluk anlamında size iyi gelecektir. İkizler ve yükselen ikizler için Nisan ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.